Kameraları oluşturma. Bu bölümde kamera oluşturmanın temellerini öğreneceğiz. Bir şeyler renderlayacağınız zaman kameraya ihtiyacınız olacak. Kuşkusuz bir videodaki, DVD'deki, web sitesindeki ya da sahip olduğunuz her neyse ondaki bir görüntü için resim oluştururken rendering son çıkış aşamasıdır. Render yapmak için kameraya ihtiyaç duyacaksınız. Render yapmak için perspektif görünüşü kullanmak istemeyeceksiniz. Bunun için cazip olsa da. Perspektif görünümü bir nevi Tanrı'nın bakışı ya da yönetmenin bakış noktası olarak amaçlanmaktadır. Bir benzetme yapacak olursak, sette yönetmeni olan bir canlı aksiyon dizi ve bu görünüm tüm sahneyi, kamera ve kameramanı görebilendir. Kameraman yönetmenin aksine kamera objektifi ardını görebilir. Bu yüzden biz bu perspektiften görünüme ek olarak bir kameraya ihtiyacımız var. Bu yüzden bir kamera oluşturalım. Create panelden oluşturuluyor elbette. Ve kameralar diye adlandırılan nesneler kategorisini göreceksiniz. Ve göreceksiniz ki iki çeşit kamera var. Target yani hedef ve Free yani serbest. Target kamera bir lookout'a yani bakış noktasına sahip. Bu yüzden hep bu lookout noktasını gösterecek ama bir free kamerada bu yok. O zaman free kamera ile başlayalım. Kamera oluşturmak için herhangi bir görünüm alanına tıklayın. Bu durumda ön görünüm alanına tıklayın. Çünkü free kamera oluşturulduğu çalışma alanını gösterecektir. Bu yüzden ön görünüm alanına bir kez tıklarsak kamera oluşturulacak. Bu nedenle ileriye dönük olacak ki ve onu üst görünümden görebileceksiniz. Fare tekerleğiyle buraya ilerlersek kameranın pozitif y eksenini gösterdiğini göreceksiniz. Onu yakalayıp geri hareket ettirebiliriz. Şimdi kamerayı farklı bir görünüm alanında oluşturmuş olsaydık ne olacağını göstermek için bunu sileceğiz. Sadece sili seçin. Üst görünümde free kamera oluşturmuş olsaydık kamera aşağı gösterecekti. Ve ikondan gördüğünüz üzere kamera aşağı doğru bakıyor. Bu yüzden genelde ön görünümde kamera oluşturursunuz. Üst görünümde ya da diğer görünümlerde değil. Onu silelim. Ve son olarak perspektif görünümde kamera oluşturursanız o da 3ds Max'teki nesne oluşturma kurallarına uyacaktır. Ve o üst görünümde oluşturduğunuz gibi perspektif görünümde bir nesne oluşturursanız aynı şekilde odaklanacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi bu kamera aşağı gösteriyor ve biz bunu istemeyiz. Bu yüzden tekrardan ön görünümde genellikle free kamera oluşturacaksınız. Onu geri götüreceğiz.
Böylece kamerayı geri taşıdık ve sonunda kamera objektifinden de bakmak istiyoruz. Bu yüzden görüş alanlarımızın birini feda etmeliyiz. Burada kullanılabilir 4 görünüme sahibiz. Üst görünüme ihtiyacımız var. Çünkü o bir çeşit sahne düzenimiz. Aynı nedenle ön görünüme de ihtiyacımız var. Perspektif görünüşe bir çeşit yönetmen görüntü noktası olduğu için ihtiyacınız var. Ama bu durumda sol görünüme geçerken bu kadar ihtiyacımız yok. Böylece bu görünümü feda edebiliriz. Bu şekilde kamera görüntüsünden bakabiliriz. Kolay bir yolu da var. Görünüm alanı ismine tıklayabiliriz. Bu durumda sol. Ve sonra kameraları seçmek için buraya çıkabilir ve kamerayı seçebiliriz. Onu tıklayın. Ve şu an kamera objektifinden bakabiliyoruz. Kameranın bakış açısını birçok yolla ayarlayabiliriz. En kolay yolu bu görünümlerin birinden kamerayı seçmektir ve kamerayı hareket ettirin. Böylece kamera objektifinden bakabiliriz. Son olarak bu kamera görünümünde farklı gölgeleme modlarını seçebiliriz. F3'e basabiliriz. Böylece gölgelendirmeyi, yumuşatmayı ve parlaklığı görebiliriz. Bunlar free kamera oluşturmanın temelleridir.